Poyraz nereye geldik biliyor musun?
Ömer abi bayağı bir yukarı çıktık ama.
Bak. Geçiş kapısının olduğu yere Poyraz'la geldik. Poyraz şimdi bakacak geçiş kapısının oradaki bir bekçi vardı, bekçi. O bekçiyi şimdi göreceğiz. Poyraz'ı ilk defa şeye götürüyorum.
Ha, iki kişi gelen bekçi.
Ha, iki kişi gelen, bir de yoldaki vardı ya bir tane.
Evet Ömer abi.
Yolda vardı bir tane o şeyde.
Ha evet evet evet.
Asıl geçiş kapısının bekçisi.
Bu belki göstermez ama. Fener. Yukarısı, yukarı taraf. Aşağısı, aşağısı çok uzanıyor ama. Burası da uçurum gibi bir yer. Yüksek.
Aman abi. Bak burada şu dikenlere bakın bak. Gel abi.
Onlar battı mı çıkmıyor Ömer abi.
Abi acayip bir diken ya. Poyraz ne, ne abi? Çok pis bir yer ya. Poyraz böyle arkamdan gel, şu dikene takılma bak buna.
Ay geliyor.
Gel ışık, sende ışık yok. Ha? Gel gel.
Ya ben korktuğumdan değil de bilmedim ya.
Abi. Gel gel. Ha. Dur abi. Yolumuzu açarsa. Abi pişman olduysan geri dönebiliriz.
Nereye döneceğim?
Geri şeye.
Havuka'da yolu geleceğim mi? Bir de geri döneceğim.
Ay.
Babam.
Geç haklısın abi, ben de yoruldum.
Çığlık orman, çığlık orman dedim.
Ben, ben buraya ya ben tek başıma geldiğimde böyle bir sıkıntı yok. Şimdi Eşref abi getirdim buraya.
Sen bu yoldan mı geldin?
Ne abi?
Ne diyorsun?
Yok yok bir şey yok.
Lan bu, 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 kulağımı da kapattım. Duyamıyorum ki.
Tamam, kulağını kapatman iyi olur. Çok mızmız yapıyor ama işte. Neyse idare ediyoruz. Yok yok abi bir şey yok.
Ulan bir şey duyamıyorum ki. Arkadaş ulan Ömer. Şeyler diyorum bana hemen.
İyi tırmanıyoruz ama değil mi?
Şiştim ben. Tövbe olsun şiştim ben. Bak. Ulan.
Tamam.
Ulan yolum oluyor yok mu?
Yolu yok işte abi böyle. Ben gelirken de böyleydi. Aynı bu şekilde.
Dur kurban oldum oğlum.
Sanki yanlış değilsem böyle gidiyor.
Yanlışım yoksa, ya yanlışım yok ise,
Yanlışım var ise.
varsa geri dönüyor.
He. Oy ana bu, bu nedir ya?
Abi bu yollar var ya acayip ha.
Oy buz gibi buz buz ya.
Evet, şimdi arabayı arabayı ısıtacağım da şimdi gide, gideceğimiz yer daha soğuk.
Donduk ya. Ya bu nereden bulursun böyle yerleri arkadaş? Ya Ömer'im sen diyorsun ya bana şimdi abi bura ben senin asıl benim memleketimde değil ki burası.
Değil.
He işte bir ben
Sen sadece kendi topraklarının olduğu yeri biliyorsun.
he oraya biliyorum ben. Oğlum bana yabancı tuhaf buralar.
Evet.
Sen buraya iki sefer geldin ha?
İki sefer geldim ha.
Vay arkadaş be.
Bak az önce aşağıda arabayı yatık bıraktım ya.
He.
Bak yarım depo vardı.
He.
Işık yandı. Gördün mü?
Yapma ya.
Araba yatık duruyordu ya.
Ha ha şey, şey aldı tabii doğru.
Aha, geriye aldı şeyi.
Ya bu her şey var ya. Nasıl gitti bugün?
Abi bugün var ya kaç saattir yoldayım ama nasıl hızlı geliyorum biliyor musun?
Ama
Allah'tan bir şey olmadı. Ben normalde hız yapmam biliyor musun? Ama
ulan ben seni ben gelemezsin dedim abisi ya.
otobanda yani tapagaz derler ya.
Ha.
Öyle geldim abi.
Ya otobanda doğru.
Ben
Otobanda o, o saati rahat rahat geliyorsun da.
e, kimse de yoktu abi, yol bomboştu.
Oh yavrum bana.
He vallahi.
Allah ne verdiyse.
Ne verdiyse baksana. Yoksa ben yetişemezdim bugün.
Ha, ne?
Ta Sakarya'dan buraya. Yani ben bugün Sakarya'dan saat on ikide Sakarya'daydım. on bir buçuk on iki gibi.
Oradan çıktın.
Aha, oradan çıktım. Basa basa geldim.
Helal olsun sana. Ya otobandan geliyorsun canım. Otobandan tam gaz kapat.
Abi, aynen doğru söylüyorsun.
Buradasın da. Ama ya uzun olmaz mı abi ya?
Ama yol uzak ya. Uzun, bayağı uzun. Evet.
Aslında uzun değildi işte.
Değil de acil gelmek istersen yol çok uzun.
Heh, uzun. Yol bitmiyor.
Evet.